Hünkârım, dönüş hazırlıkları hızla ilerliyor. Az kaldı.
Sen kendini yorma. Nasılsın, bir sancın var mı?
Siz merak buyurmayın, gayet iyiyim. Bir arzunuz olursa dışarıda olacağım.
Benim senin iyileşmenden başka bir arzum yok Pargalı. Eğer senin varsa dile benden ne dilersen. Malum sana bir can borcum daha oldu.
Borç ne kelime hünkârım. Vazifem.
Söyle, nasıl öderim ben bu borcu?
Canımı almayın kâfidir hünkârım.
Sen benim dostumsun. Can yoldaşımsın Pargalı. Ben kardeş katili olmam.
Has odabaşım. Payitahttan hünkârıma mektup var.
Başka mektup yok mu?
Size de var efendim.
Tamam.
Pargalı, bir haber mi var?
Size mektup var hünkârım.
O nedir? O da bana mı geldi?
Haznedarın evrakı incelemek isterseniz buyurun.
Canımın parçası sultanım. Benim gözümün nuru sultanım. Gece yoktur ki ahımın ateşinin kıvılcımından alem tutuşmasın. Sabah yoktur ki gün yüzünüzün şiddetli arzusuyla ağlamamın feryadından gökler yarılmasın. Şehzadeniz Mehmet de hasretle, hürmetle, mübarek ellerinizden öper. Beş tane dişi çıktı. Diğer şehzadeniz karnımda tekme atıyor, sabırsız. Eğer biz çaresiz, zayıf cariyeniz tarafını sorarsanız, vallahi benim canım, ne gecem gecedir, ne günüm gündür.
En zoru bu kimsesizlik. Bahçelerde bir ağacın ardından çıkacağınızı hayal etmek. Sonra hayalinden utanmak. Bir küçük ümit damlasına tutunmak ve denizleri aşıp o ümitle sizin adanıza sığınmak. Ve hiç dönmemek. O adada yeniden başlamak. Kaideler olmadan, yasaklar olmadan. Cennet bahçelerinde gül bülbüle aşık, bülbül güle aşık.
Benim canımın parçası, gözümün nuru, iki cihanda ümidim. Vallahi dünyada muradım sizsiniz. Benim halim ne dil ile anlatılır ne kalemle yazılır. Eğer denizler mürekkep, şu ağaçlar kalem olsaydı, bu ayrılığın acısını yazarken dile gelir, Allah'a kavuştur bu aşık kulunu hünkârına diye dua ederdi. Ah benim canımın parçası sultanım. Sizi yüce Rabbime emanet ediyorum. Tez haberlerinizi bekliyorum.
Saklama Pargalı, gördüm gözündeki yaşı. Ben de vaktiyle bir hatun için dökmüştüm. Sel oldu aktı böyle. At meydanını geçti, et meydanını geçti. Baktım Ayasofya'ya doğru ilerliyor.
Durdur gözyaşını, matrakçı sarayı basacak.
Senin yüzün güldü ya, durdururum. Bir çeşme yaparım oracığa. Gelen geçen aşıklar içsin de yürü.